In The Game kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Survival bölüm beş çekiyoruz. En son yerleri taşla kaplamıştık arkadaşlar. Ee, bugün arkadaşlar ne yapacağız? Bugün ne yapsak ki? Şu tarlanın kenarını odunla kaplayalım önce. Kürek al bahçeden. Kürek var mı hiç? Hı. Sen git tarlanın kenarını kaz. Biz hiç siyah odun toplamadık mı? Hemen şöyle şuraları kıralım. Arkadaşlar yeni bir e, video editleme programı buldum. E, Pro'sunu indirdim A P K olarak. Artık videoların başlarına intro koyabileceğim. Bu videonun başında intro olacak arkadaşlar. Gün gittikçe izleme sayım artıyor arkadaşlar. Abone sayım da artıyor. Eğer kanalımı severseniz arkadaşlar e, tavsiye etmeyi unutmayın başkalarına. Eğer videoyu beğenmediyseniz dislike atmayın arkadaşlar. Yorum kısmına neyi beğenmediğinizi yazarsanız daha çok sevinirim. Şu odunları kır, şunları bak. Buraya nasıl koyacağız? Tamam. Şimdi gel hepsini chest'e geri koyalım. Şuraya aslında şöyle bir cam yapsam güzel olur. Şöyle şuraya. Cam var mı hiç chest'lere bak bakayım. Var mı? İnce cam. At bana ya da şuraya kapla orayı camla. Tamam. Şu odunu da kır.
Ne kadar demir var, kendimize zırh yapabilir miyiz? sekiz tane var. Şey yapabiliriz. sekiz tane istiyor. Al. Giy şunu. Bir yerden düşmemeye çalış. Fall damage falan yeme. Hmm, başka ne yapabiliriz? Akşam oluyor. Aslında bugün keşfe çıkalım. Yat. Hadi. Şimdi keşfe çıkalım. Eline kazma al. Kürek al. Balta al. Baltayı alayım. Küreği alayım. Kazma aldım mı hiç? Kılıç alalım. Tamam, kazma almana daha gerek yok. Al şunları. Gel gel eve gel. Haydi dışarı çık. Al şunları. Şu tarafa doğru bir gidelim. Pusula yapabilecek kadar malzememiz var mı ama yok. Ne oldu? Tahta kılıç almış. Biraz hayvan öldürürüz. Eğer güzel ağaç, renkli ve güzel ağaçlar görürsek keseriz. O zaman şöyle şu tarafa gidelim. Çık oyuna, yeniden gir. Gir. Dünya yüklenmemiş arkadaşlar onda. Şimdi yüklendi mi? Gel. Burada bir büyük araziymiş.
Ha, bugünkü bölümde pasta yapacaktık arkadaşlar. Unuttum ben onu. O yüzden chestplate'e gitti bütün demirler. üç kova, iki kova yapmak için. Oyun arada kasıyor çünkü dünya yeni yeni yükleniyor. Şu renkli çiçekleri topla. Onlarla renkli yün yaparız. Kaç dakika oldu? Kaç dakika oldu? altı dakika olmuş. Şu dağın tepesine çıkalım. Nereye gidiyorsun, gel. Nedense oyun blok kırınca kasıyor. O yüzden yakınımda dur, uzaklaşma benden. Herhalde o kadar da güzel bir dünya değil. Eve gidelim. Çok güzel değil alan. Sen atlama. Onun canı gitmesin. Ev şuradaydı değil mi? Şuradaydı. Ver onu bana. Benden uzaklaşma. Şu yanında dur. Al. Arkadaşlar dünya yüklenmiyor onda, o yüzden uzaklaştırma tableti. Bu bölüm biraz sıkıcı oldu arkadaşlar.
Pek bir şey yapmadık. Şunları chest'e koyalım. Hmm. Gel yanıma. Şunu da şuraya koyalım. Şuraya bir üst kat yapalım hemen. dokuz dakika olmuş. Şu yere koyduğum odunları kır. Şöyle şuraya şöyle katlayalım. Bir an kastı oyun. Şunları. Bunları. Bir dur dur. Beyaz odun var mı daha chest'te? Ver o topladığım beyaz odunları. <coughs> Şöyle koyalım şunu da. on bir dakika olmuş. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bir dahaki bölümde arkadaşlar üst katı yapacağız. Ondan sonraki bölümde de amacımız kek yapmak olacak.